Şaşkınım, birdenbire görüş günümüzde alıp götürdüler onu. Üzgünüm, şaşkınım. Neden yani? Daha önce yattığı hastanede olan işlemleri tekrar burada yapmanın bir anlamı yok ki. Oğluma sadece acı, acı veriyorlar yani. İstemiyorum. Oğlum günden güne zayıflıyor. Bu da bir anne olarak bana dokunuyor yani. Ben ne yapacağımı da şaşırmışım. Adalet Bakanı'na yalvarıyorum. Vicdan diyorum, insaf diyorum. Bu oğlumu bir an önce inceleyip cezasını kesip eve göndersinler. Çocukları var, günahtır. Ben bir anne olarak çok üzgünüm. Görmem engellendi. Göremeyeceğim onu daha. Bir ümit buralarda bekliyordum, görüyordum onu. Şimdi görme de göremeyeceğim. Görüş günüm de yok. Ne zaman göreceğim de belli değil. Tabii ki bir anne olarak bu beni çok üzüyor. Bugün on birinci kata çıktım ama görme imkanımın olmadığını söylediler. Nöbeti tutmaya devam edeceğim ve bu hastane bahçesinden hiç gitmeye niyetim yok.